Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, mutfağımıza. Beraber burada bir buçuk kilo şeftalim var. Şeftali marmelatı yapalım. Ya Allah ya Bismillah. Yıkadım. Soyup doğrayalım. Ben şeftalimi böyle doğradım. Klasik bardakla bir bardak şeker koyacağım. Tabii ki bunu arttırabilirsiniz. Aynı bardakla da bir bardak su katacağım. Ocağa alacağım. Bir bardak da su kattım. İyice kaynayana kadar, yumuşayana kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, bana destek olmak istiyorsanız videolarım sonuna kadar izleyin. Beğeni yapıp yorum yazmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar, abone değilseniz abone tamamen ücretsizdir. Bana destek olmak istiyorsanız abone olun, beğeni yapın, yorum yazın. Şimdiden ayrı ayrı hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hepinizden. Şeftalim böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Kendi suyunu da salmış. Yapmanızı tavsiye ederim. Şeftali kaynadı. Maşallah, subhanallah. Altın sarısı gibi. Şimdi söndüreceğim. Blender'da geçireceğim. Blender'da geçirdim sevgili arkadaşlar. Kıvamı böyle oldu. Bir kaynar da limon tuzu atalım. Birkaç habbe de limon tuzu atalım. Onunla da kaynar gelsin.
Maşallah. Limon tuzu eriyene kadar karıştıralım. Bunu da sıcak sıcak konserve şişelerimize dolduracağız sevgili arkadaşlar. Altını söndürelim. Sevgili arkadaşlar, marmelatım böyle oldu. Sıcak sıcak şişeye doldurdum. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.